Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu adaptörler ve kablolar nedir diye merak edeniniz olacak veya orijinal adaptörümüz nedir, neden aldınız gibi soranlarınız olacak. Bunun sebebi şöyle belirteyim. Daha önce orijinal adaptörümüz vardı. Ben arızalandı diye bunu güncellemesinden sonra arızalandı diye yeni adaptör aldım. Yeni adaptörü geldiğinde de montajını gerçekleştirdiğimde de çalışmadı. Bu sebepten dolayı bu kabloların hepsini bu telefon dahi olmak üzere hep bu adaptörlerle ve gelen yeni adaptörlerle test ettim. Yeni gelen adaptör LG G2'de çalışıyor. Bu adaptörler benim telefonda çalışıyor. Yeni gelen adaptör benim telefonda çalışmıyordu. Bunun sebebi de telefonumu acaba şarj problemi var, hızlı şarj probleminde mi sıkıntı var, telefonsal mı bir problem var diye hep böyle çekiştirip durdum. Ve sonrasında ne yaptım? Kesin çözüm olarak telefonumu bir 5 dakikalığına kapattım. Ve o kadar sinirlerim bozuldu ki bunu video yapma gereği duydum, yani o kadar. Sonrasında telefonumu kapattım. Telefonu kapattıktan sonra 5 dakika civarında bir bekleme yaptım. Ve sonrasında ilk kutuyu açtığımda bu adaptörü bağladım. Ve sonrasında şarj olmaya başladı. Çok enteresan. Yani böyle bir problemle karşılaştığınız zaman bir 5 dakikalığına da olsa telefonunuzu kapatın diye sizlere tavsiye ediyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.